Ben sana köpek gibi aşığım.
Aa!
Aa, ah. Ya Mustafa, çok teşekkür ederim ama ben Mert'e aşığım.
İki dakika kaldı ona göre. Aa! Vallahi mı kız?
Vallahi kız.
Sana bir şey diyeyim mi? Acayip onarı oldum ama ben Merve'yi seviyorum.
Aa!
Ya çok teşekkür ederim ama anlamışsınızdır. Ben Burak'a aşığım.
Aa!
Ne oldu benim ağa niye böyle ince ağa? Yok bir şaşırma ağası.
Yok bayağı.
Çok onur oldum ama e, benim kalbimin prensesi Irmak.
Aa!
Ay, ay Burak'cığım. Kusura bakma ama ben senden hiç hoşlanmıyorum. Ben Mustafa'dan hoşlanıyordum ama işte.
Hadi be! Ah! Ah!
Bak görüyor musun?
Ah bak görüyor musun? Birimiz kaydırma yapsa herkes sevdiğine karışıyor.